Göz yaşlarına gülümse. Çünkü onlar içinden parçalar indirirler yeryüzüne. Dudaklarına gülümse. Kelamın kirlendiği vakitlerde sessizliğin durağı, erdemin kapısıdır onlar. Avuçlarına gülümse. Çizgilerinde kaderin kardelen tohumları. Adımlarına gülümse. Gülümse ki ayakların varmasın bir ömrün cüzamlı küf kokan topraklarına Ansızın yıkılan evler gibi Yalnızlığın üzerine çökmeyen Yüzünün cilası insanlığının yurdu Onuruna gülümse Gülümse gülümsediğin Bil ki seni de bulur O münteha mahşerinin rahminde Somurtanlara gülümse Acı çekenlere, avarelere Yetimlerin umutlarına gülümse Hastalığa duçar olup gündüzü gece olanlara, Uykusuzlara, susuzlara su ver tebessümünle, Ekmeğin kokusuyla yoğur merhametini, Sevgi kıtlığından biçarelere, yoksullara gülümse, Bir de gülümse gülümse beyi bilmeyen kavgan adamlarına, Bakarsın bir dolunay, mahbub olmuş ağlayan düşlerine Bazen de kendi gök kubbesini göremeyenlere gülümse Bakarsın bir dolunay mahbub olmuş ağlayan düşlerine Bazen de bana gülümse sevdiğim Bazen de kendi gök kubbesini göremeyenlere gülümse Belki bir yağmur eriterek evhamlı perdeleri damla damla süzülür gözlerine Bazen de bana gülümse sevdiğim Bakarsın kanadı kırılan kuşlar uçmaya başlar yeniden Bakarsın kayan yıldızların çığlığı düşmez Gün ortasında ruhumun üzerine Bakarsın ki çiçekler aramızda yükselen kayaların kalbinde Birer birer açıyorlar yeniden Bakarsın yolunu kaybeden yolcu sondura ana varıyor hasretinin bu kadar mı zordu bir mumun alevine dokunmak ve sevmek ıstırabımı bir dalın çürüyen yaprağı mıydı hayat güneşi arayan gölge kimindi bağışla incinen bahar yanan mektuplar benimse gel yeniden buluşalım derinde çeşmelerden gökyüzüne akalım tutellerimden hadi gülümse